Bu gece.
Ya şimdi bir iki tane bu konularda çok duyarlı, aktif insan var.
Gözlüklerimi takayım. WhatsApp'tan bir şey gelir.
Ben de bunlardan biri olmaya çalışıyorum. Bazısı görünüyor, bazısı görünmüyor. Bunun bir ehemmiyeti yok. Ama dediğim gibi beni harekete geçiren bir şey olduğu zaman ben vazifemi yapmaya çalışıyorum. Yani rakamsal bir şey açıklayayım mı istiyorsunuz? Açıklayabilirim de ama yani
Siz nasıl istiyorsanız, yani o motivasyon olacaksa, çünkü belli hedeflere koşuyoruz bu gece, onu biz size bırakıyoruz.
beni durdurabilir de bu. Yani insanları da durdurabilir.
Tamam.
Cem abi zaten ödediye gelmesin iş.
Tamam.
Ben ilerleyen dakikalarda biraz bir iki tane daha genç komedyen bekliyorum.
Aynen. Aynen.
<laughs>
Kesinlikle. Bu arada size şu canlı yayın sistemini aslında biraz anlatayım. Çünkü geçen hafta ve dün gece de biz bir canlı yayın yaptık.
Evet.
Bir gönüllü ekibimiz var arka tarafta ve o gönüllü ekip gelen bağışların toplamını sürekli tutuyor. Yani şu ana kadar ben mesela şimdi onlara sorayım. Şu ana kadar mutlaka bir meblağ geldi. Onları bize söylerlerse canlı yayına yazanların toplamlarını bize verecekler.
Ne kadar iyi.
Bir söylerseniz arkadaşlar şu ana kadar ne oldu? Çünkü ben gördüm dolarlar falan da geldi oraya.
Cem, bu arada biz burada 5 kişi olarak çalışıyoruz. Çünkü seninle konuşup hem de yani meseleyi de birazcık tatlı bir sohbete de çevirebilmek için bizim seninle senin bizde olman lazım.
Yaşa.
Ama altta da esas amaca hitap eden yazılar dönüyor. Onları kaçırmayalım diye. Bu gözlükler
Kaçırmayalım. Ben bir tanesini ben zaten göreceğimi gördüm. Bir tane her zaman olduğu gibi ben olumsuzları görürüm. Şey yazıyor, buna değinmek lazım. Ya bütün zenginler de dilenci oldu gibi çok acı bir şey <laughs> yazmış bir tanesi. Ben ona sormak istiyorum. Bir pazar akşamı amacı belli olan bir toplantıda senin ne işin var Adeli? Yani ne işin var burada senin? Yani bu kısmı çok acıklı.
gerçekten
Yani insan çok acayip bir yaratık. Yani insan özünde bu, yani 1000 yıldır konuşulan bir konu. Özünde iyi mi, özünde kötü mü? Vallahi bunun muammasıyla bir ömrümüz geçecek. Şimdi biz,
İyileri arıyoruz bu gece.
vallahi biz iyiler, ya iyiler çoğunlukta. Yani ben ona eminim.
%100 çoğunlukta.
Ben ona eminim. Yani zaten iyilerin yüzü suyu hürmetine hayat dönüyor yani. Kötülerin değil. Kötüler de işte arada bakınıyorlar yani. Ama <laughs> eğer inanıyorlarsa bunu, yani bütün her şeyin bir izahatı var öbür tarafta. <laughs> Yani ya sen onu o canlı yayına katılan sen misin, gel buraya diye çağırırlar büyük ihtimalle. Beni çağıracak biriler ya.
Gel gel burada canlı canlı diye alırlar onu da elbet.
Tabii tabii. Mutlaka.
Kaan Sekban tahmin yapmış aşağıda. Diyor ki bu geceki toplam tahminim 2 milyon olur diyor.
Aman efendim estağfurullah.
Ya Kaan.
Şimdi yani Ne kadar lazım bize kampanyanıza?
12 milyon.
12 milyon lira lazım.
%39.2'deyiz bu arada.
Ama şöyle bu rakam gerçekten böyle söyleyince büyük duruyor ama diyoruz ki 120 bin kişi 100 lira verse bu gece bitiyor.
Evet.
O yüzden kimsenin 50 lirasına 100 lirasına bakmadan bağış yapmasını bekliyoruz biz.
Doğru.
Çünkü biz az az bağış yaparak bu parayı toplayabiliriz.
Hepsi. Biz zaten herkes isterse dedik. Sen istiyorsan Cem'e ben biraz anlatayım.
Aynen.
Biz bir çatı kurduk. İlk günden beri birlikte çalışıyoruz. Bir çocuk, şunu fark ettik. Kampanyası biten, tedavisine giden bir çocuk öyle güzel bir umut bırakıyor ki arkadakine. O yapabiliriz gücü.
Doğru.
Çünkü hiç kimse tek başına yapmadı bunu.
Doğru. Şu ana kadar tamamlanan kampanyalar gerçekten çok moral oldu bir sürü insana.
Evet, 13 çocuk gitti.
14 oldu.
14 hatta oldu ve bu arada şunu da söyleyelim. Şu ana kadar toplandı bu tutarlar ve tutarlar şu şekilde toplandı. %80'leri bu paraların 50 liralarla 20 liralarla toplandı.
Doğru.
O yüzden bunu unutmamak lazım.
Doğru.
O yüzden arkadaşlar hepinizin 50 lirası, 20 lirası, 100 lirası çok çok değerli. Aşağıdaki IBAN bakın orada duruyor. Lütfen bağışlarınızı yapın ve bize yazın.
Böyle zamanlarda elbette imkanı el verenden daha çok şey beklemek normal. Gönül istiyor ki çabucak bitsin.
Tabii ki.
Ama hani günün sonunda bizim istediğimiz 119.800 kişiden 100 TL'dir Cem.
Tabii.
Yani hani hep beraber kavgamız olabilir, söyleyecek sözümüz olabilir.
Doğru.
Bir sürü şeye bu niye bize kaldı, niye sivil inisiyatifin omuzunda, Cem niye buralarda, Selin ne yapıyor burada falan diyebilir, denebilir. Haklısınız da. Ama peki ne yapalım? Ya bırakalım mı Mert Adrian'ı?
Yok, tam olarak öyle değil. Yani neticede iş buraya gelip dayandığı için böyle bu iş. Yani başka türlü değil. Kaldı ki şöyle bir konu var. Yani bu dayanışma meselesi, eğer mesele bu hastalık olmasaydı, başka bir şey olsaydı da aynı bu şekilde olacaktı. İnsanların yani bunu böyle bakmaması lazım. Yani hangi olay oldu da hiçbirimiz geri kaldık? Çoğumuz geri kalmadık. Yani neticede bu bir ruh halidir. Bu bir insan halidir. Yani insan faydalı insanlar faydalı işler yaparlar. Bu her zaman böyledir. Yani biz bir hadise seçip kaldı ki yani artık insanlara ne sebeple iyilik yapacaklarını söylüyor olmak gerçekten çok acı bir şey. Artık onlara bunu hatırlatmak değil. Ben neşeli bölüme geçelim diyorum. Olumlu haberler varsa onları duyalım istiyorum.
Duyalım, alalım.
Kızlar olumlu haberler var mı? Alalım olumlu haberler.
Var.
Lal 3000 TL demiş.
Olumlayın bizi. Lal 3000 TL.
3000 TL'miz gelmiş.
Aferin kardeşim.
Selvi. Selvi New York'tan 1000 dolar.
<laughs>
1000 dolar geldi New York'tan bir tane. Çok teşekkür ederiz.
5000 TL Mahmut Bey Melda Tuna yazdı.
5000 lira Mahmut Bey'den gelmiş. Çok teşekkür ederiz.
Şu ana kadar 1000 kişi oldu mu?
Şu ana kadar görelim toplamı arkadaşlar. Kaç kişi geldi?
Bana yazın yandan.
En taze 250 TL koydu ilk giriş parası.
Teşekkürler. En tazemden.
Cem, bu yolda öyle markalarla, öyle şeylerle hareket ediyoruz ki. İnan bak bu arada hakikaten yolda sana şeyi de anlatmak isterim. Bizde para meselesi olduğu zaman para üzerine bağış kampanyası yürütmek çok zor bir şeydir. Çünkü bir başka planın yoktur. İsteyeceğin şey paradır. Bir kapıyı da kaç kere aşındırabilirsin günün sonunda. <laughs> O yüzden küçük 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 ondan sonra işte bazı varlıklı arkadaşlarımızı kapılarına dayanırsın falan. Hiç önemli değil. Ama burada zamana karşı yarışırken hani o kuruşları saymak, biz bu kadar açık ve şeffaf yürütürken her şeyi, çünkü bütün şeyini de tutuyoruz biz.
Tabii ki.
Matematiğini de, yani banka dökümlerinden hastane yazışmalarına kadar bizde.
Sinan Göksel 2000 TL.
Bağışçılara da şeyi söylemek lazım.
Sinan Göksel.
Bir baksınlar. Biliyorum vicdanlarının peşinden bazen hani doğru soruları sormayabiliyorlar.
Doğru.
Doğru yerdeyiz. Doğru bir amaç uğruna birlikteyiz.
Yani şey meselesi var. Ne denir ona?
Sinan Göksel.
Yani
Sinan Göksel 2000 lira.
bunu böyle paranoyak bir şekilde takip etmek değil de dürüstçe bunu herkes sorabilir bu soruları. Yani benim de aklıma gelir elbette.
Serdar Çiçek 1000 TL.
Evet, burada hepimizin aklına gelen bütün soruların cevapları var. Dolayısıyla isteyen her türlü soruyu sorabilir. Tüm banka dökümleri her gün bütün gönüllülerle birlikte bakılıyor. Çok şeffaf bir kampanya yürütüyoruz şu an. O yüzden zaten buradayız. Bu arada yukarıda bağışlar geliyor. Bir yandan da okuyalım isterseniz.
Ay evet.
Hatta isterseniz okuyun, biz de okuruz. Sinan Göksel 2000 lira demiş. Çok teşekkür ederiz.
Serdar Çiçek 1000 TL.
Serdar Çiçek 1000 lira.
Serdar Çiçek 1000 lira.
100 lira hep yağıyor.
Sağ olun.
100 liralar yağıyormuş arkadaşlar.
100 liralar var.
Çok teşekkürler.
Maşallah ne güzel.
Yağsın. Yağsın lütfen.
Şimdi ben hemen bir 100 liralık bir şey anlatayım size.
Tamam.
<laughs>
Hadi harika.
Yok canım nerede?
Değil mi? Ben heyecanlandım ben de.
Ben yani. <laughs> Yok canım nerede?
Murat Atakan'dan 1000 TL gelmiş. Aferin Lal. Çalış kızım.
Hilal bir tane daha yaptılar da yollamış 5000
Kardeşinden geliyor değil mi?
Evet, etraftan bu arada bizim
TL.
Şimdi dostlarım,
arkadaki gönüllü arkadaşlarımız para topluyorlar.
ben şimdi kimseyi üzmek istemiyorum. Genç komedyenlerden 5.000 lira gelmişti. Ben de 1000 kişilik bir yardımda bulunuyorum. 1000 kişilik.
1000
Şimdi hemen matematik kıt olarak biz
Allah'ım yarabbim. Yaz yaz.
100.000 lira.
100.000 TL.
100.000.
Çok teşekkür ederim.
Ay.
Harikasınız. Çok çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Müthiş.
Yani kendime şöyle bir baktım. 1000 kişilik yaparım diye düşündüm.
Müthiş. <laughs>
<laughs> Tamam.
Teşekkür ederiz. Vallahi şu an toplam görelim arkadaşlar.
Pınar Sabancı 5000.
Toplamı yazalım. Pınar Sabancı 5000 lira yazdı. Çok teşekkürler Pınar.
Sağ olasın Pınar'ım. Çok mersi.
Süpersin.
Benim oğlum 8,5 yaşında.
Toplamı da görelim.
Ben yani onun neticede eğitiminden keserim.
Aşkım benim.
Zaten okumasa da olur. <laughs>
Ama oraya geldiler. Yani ben şimdi tabii Kemal'le Mustafa Cem için söyleyebilirim.
Tabii de. Bu sene ne yazık
Hani oraya geldiler yani.
ki biraz okuyamıyorlar. Ben de hem kendim hem oğlum adına ben 100 bin lira bağışlamış olayım.
Çok teşekkür ederiz. Şu an
Canımsın Cem.
Estağfurullah.
Canım.
uçtuk biz. Uçtuk belli olmuyor şu an ama buradan.
Evet. Benden daha yaşlı bir komedyen bulursak da kaçırmayalım.
Evet, bekliyoruz.
Yani
Tüm yaşlı komedyenlere kapımız açık.
dur gör, ben bilirim ya. Bakayım benim yaşım müsait bilmeye.
<laughs>
Gözlüklerimi de takarım, böyle bir aşağıya bakarım. Ya Cem, sana bir şey söyleyeyim mi? Çok enteresan. Şeyde bizde hani hep bu kampanyaların dili ya da evlatlarının durumunu izah etme ve hatta her şeylerini yapma. Çünkü bizde babalar hani prodüksiyona katkıda bulunurlar. Çok şanslıysan ondan sonrasında hani eve ekmek getirir falan ama sonra da hani o filmlerde alt değiştiren babalar falan, onlar biraz hayal olur.
Evet.
Bu kampanyada Mert Adrian'ın durumunu babası anlatıyordu. Beni biliyorsun, sen bilirsin. Benim yumuşak karnımdır babam. Böyle gidiyorum, tamam mı?
Ağlamayacaksın değil mi?
Ağlayabilirim.
Ağlama lütfen.
Sulu sepken bir tipim ben. Şeyde böyle gidiyorum, tamam mı? Telefon rehberinden. Kim gelir bana, kim gelir böyle. Hani Cem, bu arada Cem, Mert, Adrian'ın baba, Cem baba, buradan selam olsun ona.
Evet, Cem Baba.
Ha canım.
Öyle öyle takıldım peşine. Ama geldin ya. Hani bir kere daha söyletmedin. Söyle ne istiyorsun dedin.
Canım benim. Aşk olsun. Aşk olsun.
Lal
Yani bakalım.
1907 TL. Fenerbahçe.
İnşallah, inşallah güzel bir netice alırız.
Lal yazsın.
Oğuzhan diye bir arkadaşımız Lal yazmış.
1907
1907.
1907 TL demiş ama ne demek istedi acaba? Bir mesaj mı var 1907 TL'de bilmiyorum.
Ne yayında?
Yayındayım Instagram'da.
Kemal.
Hı hı.
Vallahi diyor. Kemal, Mustafa Cem'i arasana ne olur, aşağıdan yazıyor bak.
Vallahi mı?
Uyumanız lazım artık.
Vallahi mı diyor.
Bu Mustafa Cem'i arar mısın bir?
Saat olmuş 10.
Var mı telefonun? Ha?
Musti.
Ha, Musli'yi bir ara bakayım sen.
Evet, annem seviyor.
Televizyon
Tamam peki, yatıyormuş.
Selva, canım Selva.
Öpüyorum oğlum.
1000 lira daha geldi.
Tamam oğlum, bir ara bakalım. Yatmadan evvel bir ara bakalım.
Söyledim.
Tamam, bir saniye kapat.
Evet. Ama dur, yayındayım şimdi.
Aşkım.
<laughs> Hadi öpüyorum çok.
Aşkım.
Hadi öpüyorum.
Onlar
Öpüyorum.
diyorum ben.
Bay bay yavrum. <laughs> O da ağlıyor.
Kamil Bey.
Kamil Bey'den 3000 lira gelmiş.
3000 TL.
Morty ve Mora adına. Evet, böyle güzel bağışlar görelim, okuyalım arkadaşlar.
Sağ olsun.
Hadi aşağısı durmasın.
Bizim ekip nerede? Bu arada hani o yine filmlerden görürüz biz genelde. Hani böyle bir masa, herkesin elinde telefon. O ortam vardır ya, o bizde çok kral bir ortamdır, özendiğimiz bir
<laughs>
Evet.
ortamdır.
<laughs> Kızlar.
Böyle bir ortamdır aşağı yukarı.
Evet.
Bir daha göstersenize çocuklar, benim 100 bini geri alabilir miyim ben?
Bir görev. Nasıl ya?
<laughs>
Onu biz içe bitti o onu.
Ama o bir yandan da ya ne yazık ki böyle tatsız şeyler de oluyor.
O bitti. Hemen harcadık bile.
Bazen bir keresinde Acun'un televizyon programında böyle paralar toplanıyordu. Herkes çok bol keseden attı, neler oldu neler, sonra da ulaşmakta çok zorla anlar yaşandı falan. İnşallah öyle olmaz. Ama yani tekrar söylüyorum, burada şimdi benim vazifem başka, katılımcı herkesin vazifesi başka. Çok güzel bir rakam telaffuz etmişsiniz. 100 lira demişsiniz. 50 olur, 10 lira olur, neyse. Yani herkes gönlünden kopanla bir mesafe kaydettirirse çok memnun olurum. Burada şey yarışı yapmıyoruz. Yani kim daha fazla verecek yarışı yapılmadığına eminim yani.
Bugün sana işimizdeki duyguyu tarif ettim ya yataktan kalkarken.
Kesinlikle.
Zaten parayla bir nefes aldırma, yani anladın mı? Hani o zaten fikren çok kötü. Ardam da burada, ortağım benim. Canım.
Arda Turan hoş geldin.
Yani o zaten ay Fazıl.
Fazıl Say da geldi.
O da bizim inşallah yayın konuklarımızdan biri olacak.
İnşallah.
Dedim ya sana böyle parayla bir çocuğa nefes aldırmaya çalışıyoruz falan. Yani zaten kendi içinde çok ağır geliyor. Bu hazmetmesi.
Yani abi şimdi herkesin bildiği şeyleri söylemekten kaçınırım ama para çok anlamlı bir şey değil. Yani bir şeye yaramadıktan sonra bir anlamı yok yani. Doğrusu. Hiç kimse
Aynen öyle. Zaten tam da ya Cem sana neyi soracağım? Bu zamanlarımızın hani böyle eski normallerin o sıradan günlük güldüğümüz şeylerin falan. Şimdi bugüne yansıdığı zaman işte parayla hiçbir yere gidememenin, parayla iyi bir çanta aldığında bile içine bir tane maskeyle dezenfektan dışında bir şey koyamadığını, zaten taksan da nereye gideceğini falan sual olurdu şu günlerin.
<laughs>
Komiğini yapar mıyız bir gün ya? Ben hiç ya gülecek bir şey bulamıyorum ben halimize.
vallahi hiç affetmeyiz. Ama size yani yanlış anlama, acı bir haberim var.
Affetmek.
Bunlar çok uzun zamandır komikti de bakma sen. <laughs> Yani bunlar çok uzun zamandır komik şeylerdi de. Ya insan hayatında yani bir sürü anlamlar var. Yani ben mesela pandemi sırasında en çok güldüğüm şeylerden bir tanesi, geçen gün İbrahim Selim'le bir program yapmıştık. Orada da söyledim. Ya mesela yalnızca pandemide bazıları diyor ki mesela ben diyor içime döndüm diyor. Ya içine döndüm, <laughs> bir iç yolculuğa çıktım diyor. Ya kardeşim neticede kendi içine döndün. Ya içinde ne varsa ona döndün yani.
Ben mesela sevmedim içimden çıkanı.
Önce yani içine döndüm, acaba bir olumlu bir şey mi söylüyor? Hani şimdi Şiirsel olarak çok iyi. Diyor ki mesela bana diyor çok güzel bir iç yolculuk oldu diyor. Ya içinde bir şey yoksa dön dolaş aynı iç yani. Bir laf vardır. Hani kişi nereye dönerse dönsün kıçı arkasında kalır diye. <laughs> Bu da onun gibi. Yani kelimelerle tarifi yok bunun. İçeride dönmeliyiz, dışarıda bakmalıyız. Her zaman nasıl yapmalıysak öyle. Şimdi böyle zamanlardan ders çıkarma meselesi evet çok çarpıcı. Çünkü ne bizim kuşağımıza böyle bir şey denk geldi ne de annemlerin babamların kuşağında hiç böyle bir şey yaşamamışlar. Yani şu hastalığın yarattığı ortam anlamında söylüyorum. Ya hiç böyle bir şey yaşamamışlar. Ama mesela zorlandık mı? Yok. Herkes hemen adapte oldu. Yani çünkü gördük yani buna benzer şeyleri en kötü ihtimal filmlerde gördük. Yani artık insanlar bir şeye şaşırma merhalesini geçti. Biz zaten var olan şeyleri hatırlatmakla uğraşıyoruz aslında. Yani birbirimize destek olalım. Şimdi mesela insanlar mangalda kül bırakmıyor. Tabii beklentilerimiz şöyle. Biz kurumsal şeyler bekliyoruz. Diyoruz ki ne bileyim kurumlar vardır, sosyal devlet, bir sürü şey söylüyoruz ama bazen de ki çoğu zaman yani bunların birer tüzel kişi olmadığı insanlardan oluştuğu gerçeği var. Yani olaylar insanlardan oluşuyor. Bu kağıt üzerinde bir şey değil ki. Ya aşıyı da bir kişi buluyor. Anasını satayım. Belki de virüsü de bir kişi buluyor. Olaylar insanların başına geliyor. Birbirine yardımcı olmaya çalışan da insanlar neticede. Malzeme aynı. Yani unuttuğumuz şeyleri tekrar tekrar birbirimize hatırlatıyoruz aslında. Acı olan o. Yani bildiğimiz şeyleri hatırlıyoruz tekrar tekrar.
Ya süreçten birbirimizde hani çok da birbirimize mecbur kaldığımız bir süreç.
Bunu görüş...
Geldik. Wi-Fi'ler açıldı, kapandı.
Ben yayındayım.
Bir dakika.
Ben sizi kapattım.
Dokunmayın. Tamam.
Ben
Tek başıma anlatacağım.
Dokunmayın.
<laughs>
ya olur vallahi olur. Zaten ya Allah aşkına şu yayına kalp atmayın ya.
Evet ve lütfen Selin'i aramayın.
Ne olur ya.
Selin'e mesaj atmayın. Ding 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 yukarıda donuyoruz falan.
Zaten böyle kel bir internetle yani bugün Cem sen biliyorsun işte kaç kere aradım.
Taş devrinden kalma bir interneti var Selin'in, orada yayın yapmaya çalışıyoruz şu an.
Cem şurada beni kurtarabilirdin.
Abi işte diyorum ya. Şimdi bu
5000 TL geldi.
Şurada beni kurtarabilirdin.
internet
Şimdi biraz bağış okuyalım mı?
5000 TL geldi.
tabii ki.
5000 TL geldi kardeşim.
Biraz bağış okuyalım. Reyhan 2000 lira yazmış. Çok teşekkür ederiz. İyilik Hareketim 5000 lira yazmış.
5.000 lira.
Çok teşekkürler kızlar.
İzmir'den Özcan Bey 500 lira demiş. Çok teşekkür ederiz.
Ne güzel.
Miray Hanım vardı arada 500 TL yollayan.
Canan Güzey 600 lira demiş. Teşekkür ederiz.
Pınar Hacı Arif 3000.
Ah canım benim.
Pınar Hacı Arifoğlu 3000 lira demiş. Çok teşekkürler Pınar'cığım.
Vallahi ben bu 500 liraları, 600 liraları hep 500 bin, 600 bin gibi okuyorum. Helal olsun. Çok kıymetli.
Sağ olsunlar.
Gerçekten öyle.
Kesinlikle.
Öyle.
Yüzleri bekliyoruz arkadaşlar. 50 liralarınızı, 100 liralarınızı hepsine talip.
Cem Bey, Hasan Üstün. Hasan Üstün diye bir kardeşimiz. Cem abi benim durumum yok, benim yerime bağışta bulunur musun? Elbette.
3000 TL.
<laughs>
3000 TL.
Tabii.
Sen bana demiştin 3000 TL Pınar Hacı
Ne yazdık? Onu yazdık, onu
Hacı
yazdım.
yazdık.
Arifoğlu.
Ha, ben
Onu
Ünlülerin kuyumcusu
sonradan mı görüyorum?
yazdık.
bugün 13.500.
Ünlülerin kuyumcusu 13.500 lira. Çok teşekkür ederiz. Dün de bize kaç 50 binden çok bağış yapmıştı. Dün gece 1 milyon lira topladık bu arada. Çok güzel konuklarımız oldu.
Tebrik ederim.
Heyecanlıyız bu gece içinde çok. Bekliyoruz bağışlarınızı arkadaşlar.
Yani dün gece 1 milyonun gerisinde kalmayız inşallah.
Cem burada
Yok yok kalmayız inşallah.
ay hadi inşallah. Yani ağırlığını hisset istemem tabii ama hissedersen çok sevinirim.
<laughs> Yo dedim ya yani şimdi şöyle bir şey var. Bir doygunluk olmuştur, Allah korusun bir şey olmuştur. Ben hiç şahsımı almıyorum. Ben yalnızca vesile olmaya çalışıyorum canım. Yani dediğim gibi ünlülerin kuyumcusu Allah.
Adını bilmiyoruz ama.
Kim?
Ahmet Bey.
Evet.
Ahmet Bey, Ahmet Bey.
Ahmet Bey pardon.
Müzisyen anne teşekkürler.
Çok güzel.
Ya çok bak müzisyen anneyle ilgili bir şey var.
500 lira.
Belki de evladı için böyle kolektif bir kampanyayla ona ihtiyacı olan kalbi Almanya'da tedarik edebilmek için böyle bir kampanyayla Kartal Bebeği duymuşsundur büyük ihtimalle.
Evet, evet. O hanımefendi mi?
Kartal Bebeğin annesi Ahu şimdi de geldi 500 TL'sini verdi.
İşte canım benim.
Ahu bize en iyi sen anlarsın.
Yani işe yaramış bir kampanyanın kahramanı değil mi o anlamda?
Kesinlikle.
Evet. Onlar zaten bize umut verenler.
Ne güzel.
Ya biliyoruz ki arada var böyle insanların.
Londra'dan 20 pound geldi bu arada. Yurt dışından da bekliyoruz arkadaşlar bağışlarınızı. İngiltere'den, Almanya'dan, Hollanda'dan, Fransa'dan her yerden bağış alıyoruz.
Ünlülerin gitaristi diye Bilal Karaman geldi. <laughs> Alta yazmış ünlülerin gitaristi diye. Allah kahretmesin.
Deniz Kulaç'tan mı bir bağış geldi?
<laughs>
Kaçırdım galiba.
100 TL. 100 TL.
100 TL. Teşekkür ederiz Deniz.
Sadık Osmanoğlu'nu yazdınız mı?
Sadık Osmanoğlu'ndan 1000 lira gelmiş.
1000 TL.
Çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar aksın yetişemeyelim bağışlara. Hadi.
Akıyor akıyor.
Cem abi bana bir PC gönderir misin?
Ankara'dan Cevdet Ağaçlı 5000 lira.
Hey Allah. Yarabbim.
Bazen şöyle şeyler geliyor.
5000 lira.
Kimden?
Yani insanların ihtiyaçları değişik değişik.
Cevdet Ağaçlı.
Bir keresinde bana öyle bir şey gelmişti. Abi ben dünyayı gezmek istiyorum. Bana 50 bin dolar atar mısın <laughs> diye. Dünyayı gezmek istiyormuş canım benim.
Şahane ya. Şahane.
Ben ona hiçbir para göndermedim. İç yolculuk önerdim. Daha hesap.
<laughs>
Zaten şimdi mecburen çıkabildiğimiz tek yolculuk da o ki ben bu durumdan hiç hoşlanmadım.
<laughs> İç yolculuk. <laughs> İç yolculuk.
Hiç sevmem. Yani hayatı böyle atlayarak yaşamayı seven biri olarak hiç hoşuma gitmedi benim oturup bütün gün burada.
Vallahi çocuklar ben mesela
Bölüyorum, bağış okuyacağım.
buyurun.
Cevdet Ağaçlı 5000 TL yollamış. Barış Çakmakçı 5000 lira yollamış.
Sağ olsun.
Bekliyoruz. Devamında Akademi World Gayrimenkul 1000 lira yollamış.
1000 TL.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olsunlar.
Devamında bekliyoruz. Ara ara böleceğim böyle, kusura bakmayın.
Estağfurullah. Ben şeyi anlatacaktım. Bu mesela pandemi benim çok hayatımı çok değiştirmediği için ben devamlı iç yolculuktaydım. Son dönemeçte de son yani neredeyse 1,5-2 aydır falan zaten bu masanın köşesindeyim. Burada işte bir laptopum, iPad'im burada. Burada film yazıyorum yani, yazık. Kendime de acıyorum yani. Çok üzücü bir <laughs> halim var. Çok perişanım. Benim de bir sosyalliğim oldu bu. Çok teşekkür ederim.
Yani ben de normalde senin gibi yaşardım ama günün sonunda çıkabileceğini, gidebileceğini ve yapabileceğini bilmek insanı rahatlatan bir duygudur. Şu anda ondan mahrum bırakılma fikri hakikaten beni mesela acayip.
Doğru, doğru.
Ama şöyle bir şey oldu, ona çok sevindim. Hep beraber delirdik. Gerçekten bence kimse farkında değil. Hani bir diğeri hep beraber delirince anlaşılmıyor.
Doğru. Ya benim birazcık üzüldüğüm bir yaş grubu var. İşte 65'in üzeri, 70-75 o aralıktaki. Yani o insan, benim annem babam 70-75 aralığında. Onlar için çok gerçekten çok zor oluyor. Biraz biz dikkat ettiğimiz için onları az görmek zorunda kaldık bu geçtiğimiz 8-9 ayda. Yani beni çok zorlayan, onları da çok zorlayan bir şey oldu. Yani burnumda tütüyor yani.
Değil mi?
Sedef'i görür gibi oldum. Sedef iyi bak.
Sedef iyi var.
İba 2000 lira yolladı. Çok teşekkür ederiz.
Ya.
Çok çok teşekkür ederiz. Arda Yeşil 800 bin lira yazmış.
Arkadaşlar Sedef 2000 lira yazdığına bakmayın. O 1000 liradır. 1000 lira da bana göndermiştir. Lütfen onu... Ay.
<laughs>
<laughs> Yani şuradan
Harun Tekin 3000 lira yazmış. Teşekkür ederiz.
bir şimdi Gora'daki Arif'i canlandırdığım için bana hep böyle bir ara Şener abiye çok yakıştırırlardı.
Sağ olsun Harun Tekin.
Şener Şen'e. Şener Şen Kemal abiyle yaptığı filmlerde hep böyle dolambaçlı, İlyas Salman'la yaptığı filmlerde hep böyle düzenbaz karakterleri oynadığı için ona çok yakıştırıyorlar o dolandırıcı tipini. Benim de böyle çok tekin olmayan karakterleri çok iyi canlandırdığım için bana çok konduruyorlar. Onun için insanların aklına gelebilir yani. Şimdi Sedef 2000 alır, 1000 lirasını Cem de götürür diye. <laughs> Her zaman bu kredi. Onun için yani gönlünüzden yani 50 lira bu işe, 50 lira da bana atın desem kimse yadırgamaz yani, bu alıyordur kesin diye.
Cem bak,
Bedavaya.
Okuyalım.
Çağrı'nın karşılık buldu bu arada. Sen hangisini okuyacaksın?
Yukarıdaki Yiğit Dağlı 2000 lira benden demiş. Emre Mutlu Online ben de 1000 TL yolluyorum demiş.
Ah canım benim, genç komedyenlerdendir. Doğru.
Selin'cim
Bu arada
Teşekkür
bunu
genç komedyenler dedin.
ederiz. Orada bir Gözde Gör yakın gördüm.
Çiğdem yazmış. Demet Akbağ yarın genç komedyenler adına bağış yapacakmış.
<laughs> Kim?
Demet ablama bak.
Demet Akbağ.
Demet Akbağ.
<laughs> Vallahi en genç komedyen o. Yalnız şöyle bir durum var.
Bekliyoruz o zaman. Sesini de duyarsak çok mutlu oluruz.
Arkadaşlar,
Gözde Gör yakın 5000 lira.
şimdi
Çok teşekkür ederiz Gözdeciğim.
Demet'i ayrı tutuyorum.
Ceylan Sevil 5000.
Demet'i ayrı tutuyorum. O bizim başımızın tacı. Onun dışında genç <laughs> komedyenlerin de yaş ortalaması 38. <laughs> Yani bunu da ne olur. <laughs> En güldüğüm şeylerden bir tanesi bu. <laughs>
Ne genç komedyenlerin yaş ortalaması?
Yaş ortalaması 38.
Genç.
38 abi yaş ortalaması genç komedyenlerin.
Gençlik değil işte artık.
Değil mi?
38 genç kategorisi değil artık.
Vicdansızlar.
Genç mi?
Sağ ol.
Ha Selin'cim affedersin.
Ben
<laughs>
Anlamadım.
Selin şu an duygudan duyguya geçiş yaşıyor.
Neye gülüyor? Hep beraber.
Genç komedyenlerin yaşı benim skalama göre 45'ten başlar. Yani 45'ten sonrası gençtir.
Çok katılıyorum. Çok katılıyorum.
Bu diğer komedyen arkadaşlar daha yeni yeni yani oluyor hesabını.
Olması gereken bu.
45'ten sonra genç komedyen.
Emre Mutlu demiş ki Cem abi ben 38'im haklısın demiş.
İşte ben bilirim yani bu işleri.
<laughs>
Genç komedyenleri çok iyi tanırım. <laughs> Meslekteki en önemli başarılarından biri genç komedyenleri çok iyi tanımak.
Bu arada gönüllü arkadaşlarım bir toplam görebilir miyiz?
Evet, bir toplam söyleyelim birazcık.
Birazcık motive olalım biz de.
Cem'i böyle olayın bizim akışın içine katalım. Hükümet istifa mı etti? Neden para topluyoruz?
Sana hiç cevap vermiyoruz şu an.
Yani bununla ilgili konuşacak bir şey yok.
Bak bakalım lütfen.
Biz yani bu bir bireysel bir mesele. Bizi herkes başarıya ulaşırsak ya da elbette ulaşırız. Yani bizi insanlar takdir eder, mutlu olur bundan. Bizim yani arkadaşlar bir şey yapmakla seyretmek, yakınmak arasında farkı çoktan aşmış durumdayız şu anda. Onun için öyle şeylere çok cevap vermeye pek gerek yok.
Evet, ama orada bir minicik bir şey yapalım çünkü o da mesela yani yetkiliden dinlemediğin zaman böyle laf ortalığa dökülüyor ve bir sürü kampanya etkileniyor. Bir ilaç var. Bu ilacın denenmiş ve %100 çare olduğunu biliyoruz bu hastalık özelinde.
Evet. Evet.
Bu ilaç bizim ülkemizin henüz kapsamında değil ama çok yakın bir zamanda dış ilaçlar, yani o görüşme bir listesi varmış herhalde o ilaçlar adına görüşmelere başlanacak.
Evet, evet. Ben de takip ettim, evet.
Ama bu geldi, her şey bitti, biz de burada niye para topluyoruz gibi algılanmasın. Çünkü öyle geldi ilaç geldi diye.
Ya şöyle bir şey var Selin'cim, bir kere çok ciddi kalabalık var. Yani 1500-2000'e yakın çocuktan bahsediyoruz. Allah korusun. Yani biz her biri bir can yani. Neticede dediğin gibi ben de yetkililerle konuştum elbette. Kaldı ki orada başka bir bilgi de şuydu. Yani bu ilaç neden bu kadar pahalının da mücadelesi veriliyor. Yani bu siyasi bir şey değil, bir şey yani bu konuşuluyor. Yani devletler arasında da bu konuşuluyor. Çünkü bu özel
Yani orada Cem, Çok hemen kısacık bir bilgi. Aslında çok basit. Biz çok vicdani, çok duygusal bir çocuk üzerinden aslında bir sürü çocuğu tarif ederken herkes isterse diye aslında temelde çok basit bir şey var. Bu ilaca yatırım yapan bir firma var. Yaptığı yatırım çok ciddi.
Doğru.
Çocuk sayısı da hani anladığım kadarıyla bu hastalık özelinde yine söylüyorum, daha az. Dünyanın en pahalı ilacı olarak geçiyor bu.
Evet. Ne yazık ki. Ne yazık ki.
Bu bizim baktığımız vicdan.
İlaç gelene kadar bizim görevimiz şu an bu çocuklarımızı yollamak.
Evet, doğru
Evet.
Ve şu an
Evet. Bir
bilinsin bir de.
biz Mert için bu kampanyayı yürütüyoruz.
takvim var.
Daha başka çocuklarımız da var. İnşallah Mert'i yollayalım. Sonra gücümüz başka çocuklara yetsin. Onlar için de.
Tabii ki.
Fazla paramız olsun. O kampanyalara
Aynen.
Yani abi şöyle bir şey var.
aktaralım.
Yani biz elbette fakir bir memleket değiliz yani. Ama insanlar bununla uğraşıyor. Bununla konuştum ben. Bununla ilgili konuştum. Bu kampanyayı pek ilgilendiren bölümü değil dediği gibi. Yani bu kampanyayı
Keşke ilgilendirse.
Keşke.
ilgilendiren bir şey bu.
Keşke.
Bu daha bu önümüzdeki günleri, önümüzdeki yılları ilgilendiren bir konu. Biz
Kesinlikle.